Büyümüş göz bebekleri, şaşırmış ağzı kapatan o narin eller, kulaktaki muazzam örs çekiç dengesi. Belli ki dedikodu yapılmış. Peki kadınlar mı erkekler mi daha çok dedikodu yapar? Gelin test edelim. Ben Prof Osman. Peki nasıl test ettik? Öncelikle ekibimizden bir gönüllümüzü aldık ve fıstık gibi giydirdik. Tam gidebilirsin. Hemen ardından katılımcılarımızı bu eve davet ettik ve ilgili katılımcılarımızı fıstık gibi giymiş olan bu gönüllümüz karşıladı. Tamam gidebilirsin. Ve katılımcılarımızı bu odada daha önceden tanıdıkları hemcinsleriyle birlikte baş başa bıraktık ve bu fıstık gibi giymiş kadın hakkında ne zaman dedikodu yapacaklarını heyecanla beklemeye başladık. Ve gelsin sonuçlar, nasıl giriş ama harika. Hocam, İki erkek grubumuz otuz dakika boyunca hiçbir dedikodu yapmadı ve bunları ortalamadan çıkartırsak erkeklerin dedikoduya başlama ortalama süresi dokuz dakika kırk yedi saniye. Peki kadınlar? Kadınlar da dedikoduya başlama süreleri tamı tamına sadece ve sadece altı saniyeydi. Hani erkekler ve kadınlar eşit dedikodu yapıyorlardı? İşte bir efsaneyi daha çökerttik. Bizi takip edin, gerçeklerden haberdar olun. Ya profluk çok güzel.
Zor değil mi?
Düşmanı değil kadın düşmanı.
Bu ya.
Hayır, hayır durun durun bir dakika bir dakika arkadaşlar bir dakika bir dakika dinleyin. Açıklamaları yazdım. Zaten ben kadın, benim kadın arkadaşlarım da var. Ya benim karım kadın ya.